Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeleğimizin önlerini bitirdikten sonra düğmelerimizi de dikiyoruz. İliklerimizi iki örnek arayla 5 tane ilik açıyoruz ve düğmelerimizi dikiyoruz. Şimdi ön parçalarımızı bitirdik. Arkamızı yapacağız. Bu ön parçanın kenar kısmında bu tekli ajurdan iki tarafa da koymuştuk. Şimdi bu arka tarafını yaparken yeleğimizin 127 ilmek olarak arkayı başlıyoruz. Ön tarafta 4 tane bir yanda, 4 tane bir yanda 8 örnek vardı yeleğimizde. Arkayı yaparken 7 örnek koyuyoruz ve 127 ilmek olarak başlıyoruz. Örneklerimizi koyuyoruz fakat arka tarafın kenarına bu tekli ajurumuzu koymuyoruz. Sadece iki tane ters dikiş yeri için iki tane ters bırakıyoruz. Bunu bırakmamızın sebebi de tekli ajuru yapmamamızın sebebi yeleğimizi birleştirdiğimizde bu kenardaki ön taraftaki ajur ve bu iki tane ters ilmeği buraya diktiğimiz zaman bakın sanki yeleğimiz bütünmüş gibi, tek parça örülmüş gibi bütün olarak gözüküyor ve üzerimize giydiğimizde çok daha düzgün duruyor. Artı dikişlerimiz buradan göze batmadan şöyle bu şekilde görünecek yeleğimizin bitmiş hali ve daha düzgün olacağı için arkayı yaparken kenarıya bu tekli ajurdan koymuyoruz. Sadece kenardaki iki tane ters ilmeğimizi buraya yapıyoruz. Arkamızın örülüş şekli de böyle. Omuz hizamıza kadar 2, 4, 6, 8, 10 tane örnek olacak şekilde arkamızı da 10 tane örneği yapıp kol kesimi kısmına kadar gelelim. Oraya kadar ördüğümüzde, geldiğimizde nasıl yapıldığını şu bölümde göstereceğim. Arka tarafta ön parçayı yaparken bir örneği tamamen burada bitirmiştik kol kesiminde. Arkada bunu daha az yapacağız. Çünkü ön tarafın oyuntusu daha çok olduğu için arkayı biraz daha az oyacağız. Şimdi kol kesimimize kadar örüp oraya kadar bir gelelim.
Kol kesim hizamıza kadar örgümüzü ördük. 10 tane fıstıklı örnek yaparak kol kesme bölümüne kadar geldik. Ön tarafta yaptığımız kol kesim işleminin aynısını yine bu tarafta da yapıyoruz. Şişimize 10 tane ilmek atıp asri lastik yapıyoruz ve sonuncu ilmeğimizin ters ilmek olmasına dikkat ediyoruz. Yine burada bir kere geldiğimizde buradaki ilmekle birlikte beden kısmından bir tane ilmek alıp dönüp geliyoruz. İkinci geldiğimizde iki tane ilmek birden alıp gidiyoruz. Burasının düzgün olması için bu uygulamayı yapıyoruz. Arka tarafta kesme işlemimiz daha az olacak kol oyuntumuz için. Kenardaki iki tane ilmek 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane ilmeğimizi bir kere tek bir kere çift olmak üzere lastiğimizi örerken kesme işlemini yapıyoruz. Şimdi bu arka için bu kadarlık yeterli oluyor. Buradan öteye buradaki ilmeklerimizi her sırada bir tane olmak şartıyla örgümüzü örerken bir tane ilmek buradan lastiğimizle birlikte alıp karşı sıraya gideceğiz. Şimdi burasını nasıl yaptığımı bu karşı tarafta size göstermek istiyorum. Örgümüzü karşıya kadar bir sıra örelim. Örgümüz yine buradaki lastik modelimiz asri lastik. Buna devam ediyoruz. İpimizi yine üst taraftan ilmeklerimizi atarak asri lastiği oluşturuyoruz. Şimdi burada 2, 4, 6, 8, 9 bu lastiğin 10. ilmeği ve ters ilmek, bununla birlikte bedenimizde kalan 2, 4, 6 tane ilmeğimiz var. Bu 6 ilmeği her sırada birer tane lastik ilmekten, beden ilmekten bir tane alarak ikisini birlikte örüyoruz. Geriye kalan örneklerimizi yine aynı şekilde diğer ucumuza kadar gideceğiz. Şimdi ben burada kol kesimini ve yaka ense kesimini göstermek istediğim için arka tarafta örneğin nasıl yapıldığını daha önce göstermiştim. Yeleğimizin ön tarafını yaparken nasıl kurulur diye bu kurulumu göstermiştim. Burada 4 tane üzerine göstermiştik. Arka tarafta 7 tane örneğimiz var. Bu örmüş olduğumuz yelek 44 beden için arkadaşlar.
Eğer ki daha büyük beden yapmak istersek birer örnek daha arttırıyoruz. 46 beden. Hafif topluyor çünkü örneğimiz. Bu esnediği zaman aslında 44 bedeni de geçebiliyor. Artık kendi vücut ölçümüze göre yapıyoruz yeleğimizin sayılarını. Şimdi karşı tarafa kadar örneğimizi kurarak sol tarafa doğru gelelim. Şimdi bu tarafa geldiğimizde 10 tane ilmek atıyoruz. 10 tane ilmeğimizin bu bedenle birleştirdiğimiz yerinin son ilmeğinin bu ön taraftan ters olmasına dikkat ediyoruz. Bu ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters. Şimdi bu ilmeğimizi ters olarak en başta alıyoruz. Diğer ilmeğimiz bu 10 tane ilmeğimizi asri lastik olarak öreceğiz. Şimdi buraya geldiğimizde bu 10. ilmeğimiz lastik kısmından bu taraftan düz, arka taraftan ters olması gerekiyor. Buradan iki tane, bir lastik kısmından bir beden kısmından ilmek alarak örgümüzü çeviriyoruz. Birinci ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Tekrar burada yine lastiğimizi yapıp dönüp geleceğiz. Bu 9. ilmeğimiz olacak. 2, 4, 6, 8, 9. Birinci sıramızda bir tane almıştık. Şimdi iki tane birden, bir tane lastik kısmından, bedenden iki tane alıyoruz. Yani bir sırada birer tane, ikinci sırada beden kısmında iki tane ilmek alıyoruz. Tekrar dönüp yine bu ilk yaptığımız ilmeğimizi örmeden alıyoruz.
Yine lastiğimizi yapıp sıramızın ön tarafına doğru geleceğiz. Az önce ikili kasma yapmıştık. Şimdi bir tane alıyoruz. Bir kere 2, bir kere 1. Buradaki 11 tane ilmeğimiz kesilinceye kadar bir kere lastikten ve bedenden bir tane gidip gelip diğer sırada lastikten bir tane, bedenden iki tane alarak 11 tane ilmeğimizi bu şekilde keseceğiz. Burası gibi. Yani örneğimizin yarısını biraz geçiyoruz. Burada yaptığımız gibi 11 tane ilmeğimizi keseceğiz. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Kesme işlemlerimizi örneğimizin bu tarafına kadar yaptık. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmek kalacak şekilde oluncaya kadar bu bölümü şuradan da bir kez daha alarak 6 tane ilmeğimizi bırakıyoruz. Şimdi 2, 4, 6, 8, 9, bu 10. ilmeğimiz. Artık böyle gidip gelmeli kesmelerimiz bitti. Şuradan gidip dönmelerimiz bitti. Artık bedenimizle birlikte keseceğiz kalan ilmeklerimizi. Lastiğimizden bir tane, bedenimizden bir tane ilmek alarak böyle. Buradan karşıya diğer lastiğimize kadar örneğimizi yapacağız. Şimdi şöyle bir iki sıra, bir iki ilmek öreyim. Örneğimizin ön tarafından anlatayım.
Düz kesme işlemimiz bittikten sonra lastikten bir tane, bedenden bir tane alarak karşı sıraya kadar örneğimizi yapıyoruz. Buraya geldiğimizde yine arka taraftan ilmeklerimizi örüp ön tarafa geldiğimizde yine lastiğimizin son ilmeği ile beden ilmeğini burada birleştirip bir tane de buradan alıyoruz. Buradaki ilmeklerimiz kayboluncaya kadar her sırada bir tane ilmeklerimizi kesip buraya kadar lastiğimizi dayandıracağız. Lastiğimizin şu şekli yapacağız. Yani yuvarlama şeklini yapıyoruz. Birer tane alarak gidip gelerek bu yuvarlama işlemini yaptıktan sonra kesme hizamızdan itibaren 1, 2, 3, 4, 5 tane örnek oluncaya kadar buraya kadar örneğimizi, lastiğimizi ve örneğimizi yaparak bu arka sıramızı yukarıya kadar kol kesim hizamız. Şimdi buraya yeni örnek koyuyoruz. O örnekle birlikte 5 tane örnek omuz hizamıza kadar örelim. Kol kesimimizi kesme işlemini bitirdik. Birer tane lastikten, birer tane bedenden alarak buradaki kalan ilmeklerimizi birer sıra örerek karşılıklı hem ördük hem birer tane kestik ve buradaki tek örneğimizi tekli ajur olan yere kadar bitirdik. Artık bundan sonra diğer tarafa da yine aynı işlemi yaptık. Arka için kestiğimiz bu ilmekler yeterli oluyor. Yuvarlak şeklimizi de verdirdik. Şimdi omuz hizamıza kadar düz olarak, yani kesme işlemi yapmadan bu şekilde hem örneğimizi hem lastiğimizi arka yaka ense kısmına kadar öreceğiz. 5 tane örneğimizi ördük. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Kol kesimimizden sonra 5 tane örneğimizi yaptık. Şimdi burada arka yaka için kesim yapacağız. Ama önce şöyle anlatmam gerekiyor. Bu 5 tane örnek buraya kadar. Bu 6. örnekte omuzumuzun kesim işlemini yapacağız. Buraya kadar yine örneğimizi bu şekilde buraya kadar önce öreceğiz. Yani şuradaki 6. örneğimizi yine bu toplama işleminin olduğu yere kadar, şuraya kadar öreceğiz. Daha sonra bu kenarlardan omuzumuzu kesmeye başlayacağız. Yine buradaki gibi kademeli olarak burasını kestiğimiz andan itibaren arka yaka yüksekliğimiz de bu kadar olacağı için örneğimizi tamamladıktan sonra bu kadarlık bölümü de yakamızın oyuntusu için bırakacağız. Şimdi bu arka tarafta omuz hizamızı ayarlarken şuraya kadar, yani bir örnek ve yarım örnek, bu kadarlık yeri omuz için ayırıyoruz. Diğer taraftan da aynı şekilde buraya kadar yarım örnek ayırıyoruz. Yani bir tam bir yarım örnek ayırıyoruz. Bu geriye kalan bu kadarlık ilmeğimizi de arka yaka için keseceğiz. Burasını kestikten sonra bu örnekle birlikte öreceğiz. Omuz hizamıza kadar, kesme işlemimize kadar burasını yine örneğimizi yaparak o bölüme kadar gelelim. Omuz hizamıza kadar geldik. Son örneğimizin fıstıklarını da yaptıktan sonra artık omuzumuzu keseceğiz. 1,5 örnek omuz için ayırıyoruz. Karşı tarafa geldiğimizde buradan lastiği bırakıyoruz. Örmeden geriye dönüyoruz. Tekrar buradan gelip bu fıstıklı örneğimizin üzerine kadar ilmeklerimizi bırakıp tekrar geriye dönüyoruz. 1, 2, 3. Buraya kadar geldiğimizde tekrar geriye dönüyoruz. 4 kez örmeden burasını, burasını ve şurayı, burasını da bırakıp komple dönüyoruz. Örgümüzün ön yüzüne geldiğimizde bütün ilmeklerimizi bir sıra düz olarak omuzun ucuna kadar örüyoruz ve arka taraftan bütün ilmeklerimizi kapatıyoruz. Omuzumuzu yapmış olduk. Buradaki yükseklikte arka yakamızın yüksekliği olacak. Şimdi aynı uygulamayı diğer omuzumuz için de yapacağız. Buradan 1,5 örnek omuz için bırakacağız. Şimdi şişimiz bu tarafta olduğu için uç kısmımız buraya kadar olan bütün ilmeklerimizi kapatarak yaka kısmını oymuş olacağız. Buraya kadar ilmeklerimizi arka taraftan kapatıyoruz. Örgümüzün ters tarafından ense kısmını burada ilmeklerini kapatıyoruz.
Burasını üçünü birden attığımız ilmekle birlikte alalım. Bolluk yapmasın diye. İlmeklerimizi daha sıkı bitirmeye gayret gösterelim. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi buradaki şuraya kadar fıstık örneğinin üzerine kadar kapatıyoruz. Yaka kısmımızı şöyle göstereyim. Yaka kısmımızı, ensemizi kestik. Şimdi bu tarafta diğer omuzumuz için arka tarafta olduğumuzdan ilmeklerimiz ters olarak örülüyor. Bu lastik kısmına kadar gelelim. Lastik kısmına geldiğimizde buradaki ilmeklerimizi bırakıp tekrar geriye döneceğiz. Bu kademeli omuz kesme işlemimiz daha düzgün oluyor. Omuz hizamızda uç kısmı kalkmıyor yani kol tarafından. Buraya kadar geldik. Burasını da yapalım. Evet. Sadece lastiklerimiz kaldı. Bunu yapmamızın sebebi omuzumuza giydiğimiz zaman yeleğimizi böyle dik durmasın. Eğer burasını böyle bir kere de bitirirsek giydiğimizde bu bölüm ensemize oturur, omuzumuzun boyun kısmına, ama burası böyle askıda kalır. Şimdi biz bunu kademeli olarak kestiğimiz için bu meyil olduğunda omuz tam olarak oturur. Bu uç kısmının bu şekilde kalkması mümkün değil. Şimdi lastiğimizi bırakıyoruz. Buradan tekrar örgümüzü çevirip geriye doğru dönüyoruz. Buradaki ilmeklerimizin ikisini birden alalım. Arkaya atıyoruz. Buradaki iki ilmeğimizi de bunu da birlikte alıyoruz. Yani omuzumuzun çok fazla geniş olmasını istemiyoruz. Artık buradan öteye örnek koymuyoruz. Çünkü ilmeklerimizi kesmeye başladığımız için başka örnek üzerine koymaya gerek yok.
Şimdi buraya kadar gidelim. Tekrar buraya kadar geleceğiz. Örgümüzün arka yüzünden tekrar kenarıya doğru geldiğimizde buradan lastikten sonra 2, 4, 6, 8 tane ilmeğimizi bırakıyoruz ve örneğimizi tekrar çeviriyoruz. Son defa buradan ilmeklerimizi iç tarafa doğru, ense kısmına doğru örüyoruz. Şimdi burada hafif yükseklik olacak ensemiz için bir kere daha dönüyoruz. Tekrar iç tarafa döndüğümüzde yine 2, 4, 6, 8 tane daha bırakıyoruz. 1, 2, 3, bu sonuncu. Tekrar çeviriyoruz. Ense kısmına doğru örgümüzü omuz kısmını tamamlıyoruz. Aşamalarımızı yaptık. 1, 2, 3, 4 kere. Şimdi bütün ilmeklerimizi ters olarak uç kısma kadar örüyoruz. İlmeklerimizin hepsini arkadan ters olarak sonuna kadar ördükten sonra ön tarafa geliyoruz ve artık burada bütün ilmeklerimizi kapatıyoruz. Omuz hizamıza kadar bütün ilmeklerimizi kapatıp yeleğimizi bitiriyoruz. Burada ense kısmımızın oyuntusu oluyor. Bu tarafta diğer omuzumuz ve bu omuzumuzu da bitirip arka parçamızı tamamen bitiriyoruz. Artık yeleğimiz dikime hazır. Evet, tamamen omuzlarımızı da bitirdik. Yakamızı bitirdik. Diğer omuzumuz da hazır. Yeleğimizin ön parçasıyla birlikte dikim işlemini de yapıp tamamen yeleğimizi bitirelim. Yeleğimizin dikişlerini de yaptık ve yeleğimizi bitirdik. Yan dikişleri nasıl yaptığımı göstereyim. Bakın.
Ön ve arka parçayı örerken burada kenar kısmında ön parçanın bir tane ajurlu tekli ajuru yapmıştık. Ama arka tarafta tekli ajuru koymadığımız için diktiğimizde bakın sanki örnek bütünmüş gibi, yelek tek parça örülmüş gibi görüntümüz böyle oluyor. Bu da diğer yan tarafı, dikiş yerimiz. Bakın arkadan dikiş yerine yapıyoruz ama ön taraftan daha düzgün gözüküyor. Ve yeleğimizi bitirmiş bulunuyoruz. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Yeleğimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Daha güzel örgülerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.